Merhaba arkadaşlar, ben Sait Atik. Geçen dersimizde dik üçgende trigonometrik oranları görmüştük. Biraz altyapı atalım diye birim çembere geçmemiştik. Şimdiki bu çalışmamızda ise birim çember üzerinde trigonometrik fonksiyonları göreceğiz. Şimdi dik üçgende biz sinüs, kosinüs, tanjant. Burada bizim dik üçgenimiz var. Bu dik üçgenimizin yapmış olduğu açı da alfa olsun. Şimdi bu dik üçgende tabi birim çemberimiz. Çemberin üzerinde bir tane PXY noktası seçtik. Tabi buradaki 90 derece, 180 derece, 270 derece ve 0 derece ya da 360 derece çemberde köşe açıları diyeceğiz. Bu üçgende kosinüs kullandığımızda kosinüs C ile başladığından dolayı komşu bölü hipotenüs. O zaman alfanın komşusunda x, hipotenüsünde 1, buradan x kosinüs alfa çıktı. Aynı üçgende sinüsü kullandığımızda sinüs karşı bölü hipotenüs olduğundan dolayı sinüs alfa da y bölü 1'den y eşittir sinüs alfa çıktı. Yani y şurası arkadaşlar sinüs alfa oldu. Burası sinüs alfa oldu. X'in bulunduğu şu bölümde kosinüs alfa oldu. Biz bu andan itibaren bildiğimiz x eksenine kosinüs ekseni, bildiğimiz y eksenine de sinüs ekseni diyeceğiz. Şimdi kosinüs nereden başlarmış? X ekseninde eksi 1'in bulunduğu yerden başlar, 1'in bulduğu yerde biter. Sinüs nerede başlarmış? Eksi 1'in bulunduğu yerden başlar, 1'in bulunduğu yere varır, dururmuş. O zaman kosinüs ve sinüs eksi 1 ile 1 aralığında değer almak zorundadır. O zaman ben kosinüsü R sayılardan R sayılara eksi 1'den 1'e kadar olan sayılar, sinüsü de R sayılardan eksi 1'den 1'e kadar olan sayılar. Yani kosinüs fonksiyonu denilen şey R'yi eksi 1, 1 kapalı aralığına, sinüs denilen şey de yine R'yi eksi 1, 1 kapalı aralığına eşleyen ifadeler. Sinüs alfayı alır, sinüs alfa yaparmış. Kosinüs de alfayı alır, kosinüs alfa yaparmış. Bu arada bizim apsisimiz x, ordinatımız y olduğundan dolayı düzlemdeki bir noktanın Apsisi x, ordinatı y. Apsisi x, ordinatı y. Apsisi x, ordinatı y. Niye böyle dediğimin anlayacaksınız. Şimdi dik üçgende Pisagor'dan sin kare artı kos karenin 1 olduğunu ispatlamıştık. Şimdi bu açımız alfa olunca karşı bölü hipotenüs, yani y eksenine paralel olan şey sinüs, x eksenine paralel olan ya da x ekseninin üzerindeki de aslında y eksenine paralel dediğimiz y ekseni oldu. X ekseni de kosinüs olduğundan sin kare artı kos kare eşittir 1 kareden ki r'miz hipotenüsümüz 1. O zaman sin kare artı kos kare eşittir 1 olacak. Düzlemdeki bir noktanın birincisini kosinüs, ikincisini sinüs olarak gösterecekmişiz. Kağıdı göndermeden arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Örneğin 90 derecenin bulunduğu yerde 90 derecenin bulunduğu yerde birincisi 0, ikincisi 1. Peki 90 derecenin birincisi 0 sa birincisi kim olurmuş? Kosinüs. Yani kosinüs 90 eşit 0'mış. İkincisi neymiş? 1. O zaman sinüs 90 eşittir 1. Üzerinde durmamın sebebi oydu. Geri getirdim arkadaşlar. Şimdi 0 derecenin kosinüsü ve 360'ı radyan cinsinden 2 pi'si 1'e eşitmiş. Bakalım. 360'ın ve 0'ın bulunduğu yerde kosinüs birincisi olacak. Birincisi neymiş? 1. O zaman kosinüs 0 1 kardeşim. 90'ın bulunduğu yerde birincisi kosinüs. O zaman kosinüs 90 0 kardeşim. Niye? Apsis 0 olduğundan dolayı. 180'in bulunduğu yere geldiğimizde 180 derecenin olduğu yerde birincisi neymiş? Eksi 1. Öyleyse kosinüs eksi 1. 270'in bulunduğu yerde birincisi 0. Öyleyse kosinüs 0 da pardon kosinüs 270 de 0'mış. Aynı şeyi sinüs için bakalım. Sinüs dediğimiz şey bizim y ekseni. Sinüs dediğimiz şey bizim y ekseni. O zaman y ekseni yani ordinatımız sinüs. Peki ordinatımız ne burada? 1. Peki kaç derecenin bulunduğu yerde 1? 90 derecenin. Öyleyse sinüs 90 1. Aynı şekilde 0 derecenin bulunduğu yerde 0 derecenin bulunduğu yerde ikincimiz sinüsümüz 0. Aynı zamanda 360 demek. Başlarken 0, dönüp geldiği zaman 360. 180 derecenin sinüsü 0'mış. Çünkü 180 derecenin bulunduğu yerde ikincisi 0. Buradaki arkadaşlar 90 derece, 0 derece, 180 derece, 270 derece ve 360 dereceye ben çemberde köşe açıları diyorum. Bunu geçmişte bir yerde bahsetmiştim ama nerede bahsettiğimi hatırlamıyorum. Köşe açılarının değerlerini biz çemberden bulacağız.
Evet, bölgelere göre kosinüsün işaretine bakalım. Şimdi kosinüs x ekseniydi arkadaşlar. Birinci bölgedeki bir açının kosinüsü şurada x'in pozitif olan tarafı. Bu açıyı devam ettirdiğim zaman kosinüsü x'in pozitif olan tarafı. Açıyı devam ettirdiğim zaman kosinüsü şurası oldu. Bu arada arkadaşlar ben açıyı saatin tersi yönde ittiğimde açı genişledikçe kosinüs, açı genişledikçe kosinüs sağdan sola doğru ne yapıyor? Daralıyor. Yani aslında şunu söyleriz. Açı büyüdükçe kosinüs büyür, küçülür. Açı büyüdükçe kosinüs küçülür. Şimdi ikinci bölgedeki bir açıya gelelim. İkinci bölgedeki bir açıda şöyle bir yerde olacaktır. Kosinüs neresiydi? X ekseniydi. O zaman x eksenin üzerinde nereye geldi? Eksi tarafa geldi. Öyleyse ikinci bölgede kosinüs eksi. Birinci bölgede kosinüs artı. Üçüncü bölgeye gelelim. Üçüncü bölgedeki bir açıda şöyle bir şey olacak. Bu açının x ekseninin kestiği yer negatif taraf. Öyleyse üçüncü bölgede kosinüs eksi. Dördüncü bölgedeki bir açıya baktığımızda dördüncü bölgedeki bir açıda şöyle bir şey olsun. Döndük, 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 döndük. Böyle geldik. Bu açının x ekseninin kestiği yer neresi? Artı taraf. O zaman dördüncü bölgede kosinüs artı. Şimdi toparlarsak birinci bölgede açı 0 ile 90 arasında kosinüs 0'dan 1'e kadar değerler alıyor. Tam üzerine vardığı zaman 1, 0'ın üzerinde 0 ama bölge arasında olacaksa 0'dan büyük, 90'dan küçük. O zaman 90'dan küçük şöyle bir yerlerde olduğunda bizim açımız ne oluyor? Kosinüsü şuralarda. Biraz daha yaklaştırdığımız zaman biraz daha sıfıra doğru yaklaşacak. Açıyı genişlettiğimizde saat yönünde şöyle da açıyı x eksenine doğru yaklaştırdığımızda kosinüsümüz ne yapıyor bizim? Tabanda 1'e doğru uzuyor. O zaman birinci bölgede kosinüs 0 ile 1 arasındadır. Öyleyse artıdır. Gelelim ikinci bölgeye. İkinci bölgedeki açımız bizim 90'ı geçecek. Aslında ben burada hepsini bir arada almaya çalıştım da devamını getirmişim arkadaşlar. İkinci bölgedeki açımız burası. O zaman biz kosinüs alfayı bulmak istediğimizde bu alfanın x eksenindeki iz düşümü kosinüsü burası oldu. Eksi tarafta kesti ama sıfırdan eksi 1'e kadar. Öyleyse kosinüs ikinci bölgede eksi 1 ile 0 arasındadır. Zaten onu söylemiş.
Üçüncü bölgeye geldiğimizde açımız döndü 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 buraya kadar geldi. O zaman kosinüs eksenine indiğimizde biz nerede kesti x eksenini? Kosinüs eksenini eksi tarafta geldi. Öyleyse üçüncü bölgede de bizim kosinüsümüz eksi olacak. Peki üçüncü bölge neresi? 180 pi ile 3 pi bölü 2 arası. O zaman açı pi ile 3 pi bölü 2 arasında olduğunda kosinüs eksi 1'den 0'a kadar. Düştük eksi 1'e yakın. Açıyı büyüttükçe nereye doğru gidiyor? 0'a doğru gidiyor. Eksi 1'in olduğu yerden 0'a doğru gitti. O zaman 3. bölgede kosinüsün alacak olduğu değer eksi 1 ile 0 arasında. Eğer biz açıyı 4. bölgeye taşırsak kosinüsün alacak olduğu değer şurasıdır. Açıyı mesela biraz daha x'e yaklaştırdığımız zaman şurası kosinüs oldu. Ne yapıyor bu? Ben x eksenine kosinüs eksenine yaklaştıkça kosinüsün değeri birim çemberden 1'e doğru gidiyor. Peki açıyı y eksenine doğru yaklaştırırsam kosinüs neresi oluyor? Şöyle şuracık oluyor. Bu sefer de nereye gidiyor? 0'a gidiyor. Öyleyse 4. bölgede kosinüs 0'dan 1'e kadardır ve artıdır. Sonuç olarak şunu söyleriz o zaman. Biz bölgeyi aldığımızda kosinüs asla çemberin dışına çıkamadı. Sinüs asla çemberin dışına çıkamadı. O zaman kosinüsün en küçük değeri eksi 1'dir. En büyük değeri de artı 1'dir. Sinüsün en küçük değeri eksi 1'dir. En büyük değeri de artı 1'dir. Ve en büyük değerini 90'da alırmış. Şurada bir şey yazmışım arkadaşlar. Kosinüs 210 derecenin değerini bulalım diye. Bir tane çizelim bakalım nasıl bir şey olacak birim çember. Birim çemberi çizdik. Kaç derece gitmemiz lazımmış? 210 derece. 90 gittim. Bir 90 daha gittim. 180. Eğer ben bir 30 derece daha gidersem 210 dereceye gelmiş olurum. Yani 210 derecenin karşılığı burası. Peki biz 210 derecenin karşılığını bulurken buraya 30 derece kaldı. Oraya 30 derece kaldı. Kosinüsünü bulacaksak x eksenine gitmemiz lazım. Burası da 61. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı 1 bölü 2. 60'ın karşısı kök 3 bölü 2.
180, 30 daha 210. O zaman 30 derecenin, 210 derecenin pardon, kosinüs 210. Neymiş kosinüsü? 3 bölü 2. Ama x ekseni üzerinde eksi olduğu için eksi kök 3 bölü 2. Aynı şekilde bir de sinüs 210'u bulmaya çalışalım. Şimdi 210 derecenin sinüsü neresi? Y'ye paralel olan. Peki burası kaç birim? 1 bölü 2 birim. Üçüncü bölgede olduğu için ne olması lazım? Eksi 1 bölü 2. Gönderdim gitti. Evet. O zaman çıkan sonuç şu olur arkadaşlar. Birinci bölgede kosinüste sinüste artı. İkinci bölgede aslında x ekseninin artı olduğu taraf, y ekseninin artı olduğu taraf, x ekseninin eksi olduğu taraf, y ekseninin eksi olduğu taraf. O zaman birinci bölgede artı artı, ikinci bölgede eksi artı, eksi eksi ve artı eksi. Birincileri neydi? Kosinüstü. Birincileri kosinüstü. O zaman ikinci bölgede kosinüs eksi, üçüncü bölgede kosinüs eksi, dördüncü bölgede kosinüs artı. Hatta biz şöyle de derdik eskiden. Tüm sınıf kara tahtada coştu. Coştu. Şimdi birinci bölgede tümü artı, ikinci bölgede S ile başlayan sinüs artı, üçüncü bölgede kotanjant ve tanjant artı, dördüncü bölgede C ile kosinüs artı. Şimdi tanjant ve kotanjantı yine bir şekil üzerinde almaya çalıştım. Şimdi alfa açısı başlangıç ekseniyle alfa derecelik bir açı. Ve tanjant üçgende neydi? Karşı bölü komşuydu. Dikelen bölü yatandı. Bizim çemberimiz 1 olduğundan o zaman şurası bizim tanjant alfamız olacak. O zaman üçgende tanjant alfa dediğimizde karşı bölü komşudan tanjant alfa t. Yani üzeri ordinatı t olan yer, üzeri t olan yer tanjanta eşit oldu. Öyleyse x ekseninde çembere teğet olan doğrunun adı, eksenin adı tanjant ekseni. Aynı şekilde bu açının y'ye, y eşittir 1'de teğet olan, çembere teğet olan doğruyu kestiği yerin ordinatı 1 olmasına bir çemberin yarıçapı da apsisi belli değil. Apsisine de k olsun dedik. Peki kotanjant neydi? Komşunun karşıya. Komşunun karşıya. Karşıda 1 olunca o zaman k direkt ne olacak? Kotanjant olacak.
Peki tanjant ve kotanjant nereden gelir, nereye gider? Aşağıya doğru eksi sonsuza, yukarıya doğru artı sonsuza. Kotanjant sağa doğru artı sonsuza, sola doğru eksi sonsuza. Yani tanjant ve kotanjant artı eksi sonsuz aralığında değerler alabilir. Evet. Şimdi bitim kolu, yani esas ölçüsü pi bölü 2 ve 3 pi bölü 2 olan açılar x eşittir 1 doğrusunu, bitim kolu pi ve 2 pi olan açılar y eşittir 1 doğrusunu kesmez. Dolayısıyla 90 derece ve 270 derecede tanjant, 180 ve 360 derecede kotanjant tanımsız olur. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Birinci bölgedeki bir açı, aslında açı şu. Birinci bölgedeki bir açı. Uzantısı tanjantı ne yapıyor? Kesiyor. Ve nerede kesiyor? Pozitif tarafta kesiyor. O zaman birinci bölgede tanjant artı. Peki ikinci bölgedeki bir açı. İkinci bölgedeki açımız bizim böyle olacak. Peki tanjant eksenini nerede kesiyor bu? Eksi tarafta kesiyor. Öyleyse ikinci bölgede tanjant eksi. Üçüncü bölgedeki bir açı diğer açıyla karışmasın. Şöyle bir şey çizdim üçüncü bölgedeki açıyı. Bu açının uzantısı tanjant eksenini nerede kesti? Artı olan tarafta kesti. Öyleyse üçüncü bölgede tanjant artı, ikinci bölgede eksi, birinci bölgede artı. Peki dördüncü bölgedeki bir açı. Dördüncü bölgedeki bir açı diğeriyle aynı olmaması için şöyle bir şey çizdim. Şöyle bir şey çizdim. Dördüncü bölgedeki açı. Bu açının uzantısı tanjantı nerede kesiyor? X eksenin altında eksi tarafta kesiyor. O zaman bu arada da tanjant eksi. Aynı şeyi kotanjant içinde kullanabiliriz. Ama arkadaşlar burada 90 derecelik açı, 90 derecelik açı, bitiş kolu 90 derece olan açı şöyle geldiğimizde tam 90'a dayandığımızda esas ölçüsü 90 derece olan açı nereye gidiyor? Bu tarafa doğru gidiyor. Bu tarafa doğru gidiyor. Bu tarafa doğru gidiyor. Tanjant ne tarafta kaldı? O tarafta kaldı. Ortak noktası var mı? Yok. Bunlar kesişebilir mi? Hayır. Yani bizim 90 derecelik açımız tanjant ekseniyle bir açı oluşturamıyor. Açı oluşturamadığından dolayı da tanjant 90, tanjant 90 tanımsızdır. Aynı şekilde biz 270 derecelik açı 270 derecelik açı bu oldu. Peki bu açının bittiği yer neresi? Burası. Uzatalım bakalım tanjant eksenini kesiyor mu? Hayır. Tanjant ekseni öbür tarafta kaldı. Bağlantısı yok. Öyleyse tanjant 270 de yine tanımsızdır. Ha, ileride biz sinüs bölü kosinüs diyeceğiz. Oradan tanımsız olduğunu söyleyeceğiz. Ama ben şekil üzerinde görelim istedim. Kotanjantı aynı şekilde düşünebiliriz. Gönderdim gitti arkadaşlar. Evet. Şekil biraz karışık gibi. Aslında oradaki söylediğim şeylerin özeti arkadaşlar. Zaten özetle demiş. Birinci bölgedeki açı tanjantı kesti ve artı tarafta kesti, artı. O zaman sıkıntı yok. İkinci bölgedeki açı teta demişiz buna. Tanjantı nerede kesti? Eksi tarafta kesti. Üçüncü bölgedeki artı tarafta kesti. Ama 90 derece ve 180 derece asla kesmiyor. Diğer tarafa baktığımızda x ekseni üzerindeki 0 derece kotanjantı kesmiyor ve 180 derece, 180 derece, 180 derece açı burada bitti. Uzantısı kotanjant eksenini kesmiyor çünkü paralel. Bir de şöyle bir şey söyleyebilirim. Çizdik çemberi. Şu da tanjant ekseni oldu. Birinci bölgede bir açı aldım. Tanjantı burası oldu. Açıyı biraz büyüttüm. Açı büyüdü. Tanjantı burası oldu. O zaman birinci bölgede açı büyüdükçe tanjant büyürmüş. Peki ikinci bölgede bir açı alsam, açı şöyle burası oldu. Bu açının tanjantı neresi olacak? Kestiği yer şurası, negatif. Peki açıyı ben ikinci bölgede biraz daha büyütürsem, örneğin açı böyle olmuş olsaydı bu sefer tanjantı ne olacaktı? Şurası olacaktı. Yani açı büyüdükçe tanjant artmaya devam ediyor. O zaman sonuç olarak şunu söyleyebiliriz biz. Kosinüs eksi 1 1 aralığına, sinüs eksi 1 1 aralığına sevk ediliyordu. Yani görüntü kümesi orası oluyordu. Şimdi k bir tam sayı olmak koşuluyla 90 derecede tanjant tanımsız, 270 derecede tanjant tanımsız demiştik. O zaman tan ifadesi 90 dışındaki R sayıları R sayılara eşleyen fonksiyondur. Aynı şekilde kotanjantı da söyleyebiliriz. Kotanjant artı eksi sonsuz aralığında, tanjant artı eksi sonsuz aralığında, sinüs ile kosinüs ise eksi 1 1 aralığındaydı. Olduğuna göre P'nin alacağı değerin aralığı nedir demiş, soru koymuş arkadaşlar. Şimdi P normalde soruyu şöyle çözmemiz lazım. Kosinüsü çekeceğiz. O da ne olacak? P eksi 3 bölü 4 eşittir kosinüs 20 artı x. Diyeceğiz ki bu eksi 1 1 aralığındaysa bunun da eşiti eksi 1 1 aralığında diyerek çözeceğiz. Ama ben şöyle yapıyorum. P'nin en büyük değerini, en küçük değerini buluyorum. O zaman diğer değerleri bu bulduklarımın arasında olacak. Peki P'nin en büyük olması için oradaki kosinüsün en büyük olması lazım. Kosinüs en büyük değeri olan biri aldığında P 3 artı 4 çarpı 1'den 7 değerini alır. P en küçük değer, pardon, kosinüs en küçük değeri olan eksi 1'i aldığında 4 çarpı eksi 1 artı 3, o zaman P eksi 1 olur. Yani P'nin en küçük değeri eksi 1, en büyük değeri 7. Öyleyse P bunların arasında değerler alır. Değer aralığı nedir demiş? Eksi 1'den 7'ye. Gönderdim gitti.
Ben biraz uzun olduğunu düşünüp burada kesiyorum. Konunun devamına ve sorularına bir önümüzdeki çalışmamızda devam edeceğiz. Memnun kaldıysanız her zaman olduğu gibi abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek dileğiyle. İyi günler.